Dayanamadı. Hemen öne atıldı ve ablası yerine bu bin yıllık oyunu çözmeye kalktı. Ablasının engellemesine rağmen siyah taşı iki beyaz taşın arasına koydu. Ama izleyen herkes bu hamlenin kaybettireceğine emindi. Çünkü siyah taş bu durumda neredeyse çıkışsızdı. Fakat beklenmedik şekilde kardeşi bu kadim oyunu bir mucizeyle çözdü. Ne kadar da inanılmaz. Gerçekten olağanüstü. Asırlık imparatorluk oyunu sonunda çözülmüştü. O anda herkes fark etti ki bu saf kardeş hiç de sıradan biri değildi. Aslında o ve ablası küçükken öksüz kalmıştı. Geride kalan işleri hep ablası tek başına yürütüyordu. Ama çocuk sekiz yaşında gizemli bir hastalık geçirdikten sonra akli dengesini kaybetti ve günlerini dolaba kapanıp oyunları inceleyerek geçirdi. on yıl boyunca sessizce deha seviyesine ulaşmıştı. En karmaşık oyunlar bile onun için çocuk oyuncağı gibiydi. Ama ablası sıradan biri sanılıyordu ve o da saf görünüyordu. Bu yüzden amcaları ellerindeki işlerin peşine düştü. Abladan işletmenin yönetimini devretmesini istediler. O kabul etmeyince kuzen kardeşi dolaptan sürükleyip çıkardı. Onun el yazmalarını alıp yırtmaya kalktı ve daha da ileri giderek abla ile oyun konusunda yarışmaya zorladı. Eğer çözebilirse işletmeyi bırakacağını söyledi. İşletmeyi kurtarmak için abla çaresizce kabul etti ve hemen oyun başladı. İki taraf karşı karşıyaydı. Bu oyun, Fang ailesinin bin yıllık, kimsenin çözemediği kuşatma oyunu Y D U. İlk hamlede abla çok iyi bir giriş yaptı ve izleyenlerden alkış topladı. Ama ikinci hamlede takılı kaldı, nasıl devam edeceğini bilemedi. Bu sırada kuzeni yine oyun bozanlık yapıp taşları düşürdü. Ama beklenmedik şekilde o taş yine kardeşin ayağının önüne geldi. Ablasının onurunu geri kazandırmak için kardeşi hemen öne çıktı ve rastgele bir şekilde siyah taşı iki beyaz taşın arasına koydu. Normalde siyah taş bu şekilde oynanırsa kesin kaybederdi. Ama kimse bilmiyordu ki bu aslında gencin gizli hamlesiydi. Ölümden doğan bir strateji. Bir saniye sonra genç herkesin gözleri önünde kolayca oyunu çözdü. Yarışma öncesi yapılan anlaşmaya göre işletme kardeşlerin olmalıydı. Ama kuzen yenilgiyi kabul etmeyip ortalığı karıştırmaya başladı. Ben kabul etmiyorum. Wang Qinggang, numara mı yapıyorsun? Abi, gerçekten bu işletmeyi konuşmayı bile düzgün beceremeyen bu aptala mı bırakacaksın? Evet, aynen onu söylüyorum. Jin Heng ağabeyin az önce Fang